Bir çocuğun vatansever hareketinin gücü hakkında insanların bilmediği şey nedir? Topluluğunuzla bağlantı kurmakta zorlanıyorsanız, bunu izlemeniz gerekiyor. Geçtiğimiz günlerde Düzce'de iç ısıtan bir olay yaşandı. Vali Selçuk Aslan, Ahsen ve Hamit Sencer adlı iki küçük kardeşin ülkelerine olan saf sevgisini fark etti. Babalarıyla yürürken resmi arabasındaki Türk bayrağını öpmek için durdular. Masum vatanseverliklerinden etkilenen Vali Aslan, onlara özel bir hediye vermeye karar verdi. Evlerine konuk oldu ve ailecek vakit geçirdi. Ama burada durmadı. Ahsen ve Hamit'e resmi arabasıyla unutulmaz bir şehir turu yaptırdı. Babaları Enes Alimoğlu, çocuklarının bayrağa olan sevgisini görmenin kendisini ne kadar gururlandırdığını paylaştı. Anneleri Esra, valinin bu sıcak davranışından çok mutlu oldu ve bu tür anıların ulusa olan sevgiyi beslemenin önemini vurguladı. Bu dokunaklı hikaye, en küçük vatanseverlik eylemlerinin bile büyük nezaket jestlerine ilham verebileceğini hatırlatıyor. Bu anları önemseyelim ve her nesilde ülkemize olan sevgiyi beslemeye devam edelim.